Herkese merhaba. beşinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışmasıyla karşınızdayız. Hadi gelin bakalım neler çıkabilir bu sınavda karşımıza. İlk bölümde hemen kelimeler vermiş ve görseller vermiş. Yerleştirmenizi istiyor. Şöyle bir baktığımda çok iç açıcı değil çünkü hastalıklarla ilgili görseller. Hadi biz de yerleştirelim. Toothache diş ağrısı demekti. Hemen diş ağrısı, ah, yanağını tutuyor. Muhtemelen diş ağrısı budur deyip yerleştiriyorum. Devam ediyorum. Stomach ache karın ağrısı demekti. Hemen karnını tutan görseli gördüm. Oraya yerleştirdim. Sore throat boğaz ağrısı demekti. Tam olarak şu an beni ifade ediyor ve boğazını tutan birini bulmam lazım. Nerede var? Şurada var. Şu da var sanki gibi anlaşılıyor ama burada elini ağzına götürmüş, sanki daha çok öksürüyor gibi. O yüzden boğaz ağrısı olarak şunu yazacağım. Ama siz böyle bir sınavda kararsız kaldığınızda lütfen öğretmeninize hangi görselin hangisi olduğunu sorun. Çünkü bazen görseller de sizi yanıltabiliyor. Fever ateş demekti. Bu pek yanıltmaz çünkü ateş ölçeri ya da eli böyle alnında olan birini görürsünüz. Onu da yazdım. The flu, grip soğuk algınlığı demekti. Onda da genelde burnunu silen sümüklü tipleri koyarlar. <laughs> O yüzden oraya yazabilirsiniz. Broken arm, kırık kol, kol kırılması. Hemen şurada alçıda bir kol gördüm. Onu da oraya yazdım. Backache, bel ağrısı, sırt ağrısı olarak biliyoruz. Hemen sırtını tutan bir el gördüm. Onu da oraya yerleştirdim. Medicine, ilaç demekti. Bu arada medicine'ın tıp anlamı da var. O da aklınızda bulunsun. Headache, baş ağrısı demekti. Başını tutan bir kızımız var burada. Onu da oraya yerleştirdim. Ve son olarak cough yani öksürük var. Şu en başta dediğim sanki öksürüyormuş gibi demiştim. Onu da oraya yerleştirdim. İkinci bölüme geldim. Match the illnesses with the suggestions. Önerilerle eşleştirmemizi istiyor. Demiş ki I have a toothache. Dişim ağrıyor. Dişi ağrıyan birine bakalım ne öneride bulunuruz. Hemen şuradan bakalım. You should take an aspirin. Aspirin almalısın. Olabilir. You shouldn't eat chocolate. Çikolata yememelisin. Bence bu daha mantıklı. Çünkü çikolata şekerli olduğu için dişinizi daha çok ağrıtacaktır. You shouldn't lift heavy things. Ağır şeyler taşımamalısın. Diş ağrısıyla bunun pek alakası olduğunu düşünmüyorum. You shouldn't drink cold water. Soğuk su içmemelisin. Evet, bu da olabilir. Çünkü soğuk su da dişinizi ağrıtabilir. You should get a blanket. Bir battaniye almalısın. Ee, üç diş ağrısıyla bunun gene alakası yok. İki seçeneğim var. Böyle kararsız kaldığımda diğerlerini de yapın ki elimizde kalanı değerlendirelim. O zaman bir beklesin. I have a sore throat. Boğaz ağrım var dediğine göre. Boğaz ağrısı olan birine önereceğiniz öneri ne olabilir? E, aspirin alması, Çikolata yememesi, ağır şeyler taşıması, soğuk su içmemesi ve battaniye alması. Tabii ki boğaz ağrısı deyince benim aklıma direkt soğuk su içmemesi gerektiği geliyor. O zaman sore throat'la soğuk suyu eşleştiriyorum. O zaman aslında benim birinci cevabım da çıkmış oldu mu? Çünkü iki seçeneğim vardı. Diş ağrısı için ne yaptık? Çikolata yememeliyi eşleştirdim. O da gitmiş oldu. Peki devam ediyorum. I feel cold. Üşümüş hissediyorum diyor. Onun için ne yaptım? Hemen bir battaniye almalısın diye öneride bulundum. Onu da onunla eşleştirdim. I have a headache. Başım ağrıyor dedi. İki seçeneğim kaldı artık. Ağır şeyler taşımak ve aspirin almak. Tabii ki aspirin almak olmalı bu durumda. Ve son olarak I have a backache. Belim ağrıyor dedi. Ona da ne diyoruz? Ağır şeyler taşımamalısın diyoruz. Onu da o gruba yerleştirdik. Üçüncü bölümüme geldim. Üçüncü bölümde diyor ki bir davetiye var size, bir my birthday party dediğine göre benim doğum günü partim. Bununla ilgili true false vermiş. Hemen bir okuyalım. Dear Kate, sevgili Kate, come to my birthday party on September fifteenth at five p m. Ee, Eylül'ün on beşinde saat beşte, akşam beşte lütfen benim doğum günü partime gel. It is in the Flower Cafe on Daisy Road. İşte adres vermiş şu kafede, şu caddede. You can bring some beverage, Susan. Aa, içecek, biraz içecek getirebilirsin diyor. Ne değişik davetiyeymiş. Hem çağırıyor hem içecek getiriyor. Biraz içecek getirebilirsin diyor. Susan diye de belirtmiş. Bu davetiyeyi yazan kişi Susan. Çünkü genelde davetiye gönderenlerin isimleri sonda olur. Kime yazmış? Kate'e. O zaman kimin doğum günü? Demek ki Susan'ın doğum günü değil mi? Davetiye o gönderdiğine göre. Hemen baktım. It is Kate's birthday party. Kate'in doğum günü partisi diyor. Hayır, daha şimdi söyledik. Bu bir Susan'ın doğum günü. O yüzden false dedim. The party is at Susan's house. Party Susan'ın evinde diyor. Hayır, bakın şu kafede diye belirtmişti. O zaman buna da ne dedim? Yanlış. The cafe is on the Daisy Road. Kafe Daisy Caddesi'nde diyor. Flower, evet bakın adres bilgisinde öyle söylemişti. Demek ki true. Susan wants some gifts. Susan bazı hediyeler istiyor diyor. Valla içecek istediğini ben pek hediye olarak değerlendirmeyeceğim ama evet doğru, hediyeler istiyor. The party starts at five o'clock. Saat beşte parti başlıyor diyor. Evet bakın şurada saat beşte demişti. Bunu da o yüzden true olarak cevaplandırdım. Diğer bölümüme geldim. Yine kelimeleri istiyor görsellerin altına. Bu sefer günlük rutin işlerde kullandığım yapılar var. Hemen eşleştirelim. Get up uyanmak, kalkmak demekti. Hemen bakalım hangisi şurada uyanıyor gayet. Play with friends arkadaşlarıyla oynamak demek. Bakın şurada görselde var. Hemen onu da onun altına yazdım.
Wash face, yüzünü yıkamak demekti. O da şurada. Hemen onu da yazdım. Brush teeth, dişleri fırçalamak demekti. Onu da buldum. Do homework, ödev yapmak demekti. Ödev yapan, ah, burada benim çalışkan çocuğum. Have a shower, duş almak demekti. Nerede duş alıyor? Oo, burada ne güzel de duş almış. Comb hair, saçlarını taramak demekti. Go to bed, yatağa gitmek ya da uyumak demekti. Have breakfast, kahvaltı yapmak demekti. Ve son olarak go to school, okula gitmek demekti. E bölümüme geldim. E bölümümde diyor ki şurada bize likes, don't like, horror, like ve doesn't like ifadelerini vermiş. Aşağıda bir tablo vermiş, e, isimler vermiş, sonra film türlerini vermiş ve gülücükler ve üzgün suratlar vermiş. Buna bağlı olarak da boşlukları doldurmamızı istemiş. Şunları kullanarak. Yani boşluklara yazacak olduklarım şunlar. O zaman başlayalım. Jane, Adventure Movies elimdekiler. O zaman Jane'i buldum. Adventure'ı da buldum. Bakıyorum karşılığında ne var ikisinin keşis, keş, kesişim noktasında. Ay ne kadar zor bir kelime. Siz söyleyebiliyor musunuz? Keşi, kesişim diye. Kesişim. Evet, şimdi söyledim. Bir deneyin bakayım bunu izlerken. Evet, ikisinin kesişim noktasında üzgün surat var. O zaman likes sevmek diyemez. Don't like diyebilir. Çünkü olumsuz bir ifade. Horror buraya zaten olmayacaktır. Like sevmek olmaz. Doesn't like olabilir. Peki don't like ve doesn't like arasındaki fark neydi derseniz de I, you, we, they öznelerinde don't like, he, she, it öznelerinde doesn't like kullanıyorduk. Benim öznem Jane, yani she olduğuna göre cevabım doesn't like olmalı. Bu gitti. Devam ediyorum. Emilia doesn't like comedies or bir şey bir şey bir şey movies. O zaman burada bir türden bahsediyor. Seçeneklerimde tür olarak sadece horror var. Ama yine de bakalım, Emilia sevmez diyor. Sevmez dediğine göre bakın iki tane sevmediği var. Komediyi söylemiş. Evet, horror demek ki doğruymuş.
Üçe geldim. Jane and Angelia. Horrors. Hemen Jane ve Angelia'yı buldum. Horror'a geldim. Her ikisi de gülen yüz olduğuna göre seviyor. İki kişi olduğuna göre de bunlar they'dir. Doğru mu? O zaman likes ve like arasındaki fark da buydu, hatırlayın. Likes S olan he, she, it öznelerinde kullanılırdı. Like I, you, we, they öznelerinde kullanılırdı. Bunlar da çoğul they olduğuna göre cevabım like olmalı. Dörde geldim. Emilia and Angela comedies. Hemen buldum. Emilia, Angelia ve komediye geldim. İkisi de üzgün surat. Sevmiyor diyeceğim o zaman. Sevmiyor. Emilia ve şey çoğul they olduğuna göre zaten sevmiyor da tek seçeneğim kalmıştı. Don't like'ı yazdım. Angela, Adventure ve Horror. Hemen Angela'ya buldum. Adventure'ı buldum. Horror'ı buldum. Bakın onların her ikisinde de gülen surat var. Demek ki seviyor. Benim de zaten seçeneklerimde likes kalmıştı. Onu da buraya yerleştirdim. Ve son bölümdeyim. Son bölümde bize write the words under the correct pictures. Güzel bir harita vermiş ve kullanmamı istediği yönergeler vermiş. İşte arasında, between arasında, next to bitişiğinde, opposite karşısında, behind arkasındaki gibi ifadeleri boşluklara yerleştirmemi istiyor haritaya göre. Hemen baktım. The bank, önce bank dediğine göre bankayı bulun. Buldum arkadaşım. Banka burada. Koydum parmağımı. Devam ediyorum. The police station. Police station da bulayım. Onu da buldum. O da burada. Bakın banka ve polis istasyonu birbirinin karşısında. Arada bir yol varsa bu şekilde ben bu durumda karşısında diyorum. Karşısında ifadesi opposite'ti. Bir tanesini buraya yazdım. İkiye geldim. The toy shop. Önce bulun. Bakın devamına falan bakmıyorum. Önce toy shop'u bulacağım. Buldum. Toy shop'a parmağımı koydum. Şurası. Devam ediyorum. Cinema and restaurant. Sinema ve restoran. Bakın toy shop çok değişik bir şey oldu şu an. <laughs> Toy shop sinema ve restorantın arasında. Arasında ifadesi hangisiydi? Between. O zaman onu oraya yerleştirdim. Üçe geldim. The stationery, kırtasiye. Hemen bulayım stationery'yi. Buldum, koydum parmağıma. E, supermarket, supermarket'i de buldum. Yan yanalar. Bakın stationery. Yanında diyeceğim o zaman. Yanında ifadesi neydi? Next to. Onu oraya yazdım.
Dörde geldim, pharmacy. Pharmacy'yi bulayım. Nerede pharmacy? Buldum. Hemen parmağımı koydum eczaneye. Library. Library'yi de buldum. Bakın e, yan yana diyebilirsiniz ama şu durumda eğer aynı yol üstündeyse yan yana deyin. Ama buradaki gibi yola hep yola dikkat ediyorum. Yolun iç kısmında kalıyorsa ben kütüphane şey eczane için kütüphanenin arkasında kalmış diyeceğim. Çünkü yol burada bakın. Yola göre bakıyorum. Kütüphane şey eczane kütüphanenin arkasında. O zaman arkasında ifadesine ihtiyacım var. Behind. Son olarak the florist buldum. School, onu da buldum. Bakın yine yol var arada. Demek ki okul, çiçekçi okulun karşısında. Onu da zaten iki tane demişti. Onu da buraya kullandım. Böylece sınav çalışmamızı bitirmiş olduk. Hepinize yazılılarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Kocaman öpüyorum.